Konular leakler. Bu sefer daha çok hikaye hakkında leakler var. Bizim için oldukça iyi. Leakleri anlatmadan önce videoları izleyenlerin %70 abone değil. Abone olursanız çok sevinirim. Sizler için her gün video çıkartmaya çabalıyorum. Ayrıca içeriklerimi desteklemek için kanalıma üye olan 4 yeni kişi var. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Motivasyon kaynağımsınız. İlk öncelikle bomba leakler var ama leaklerin her zaman değişebileceğini unutmamak gerek. Banner leaklerine kıyasla hikaye leaklerinde olay farklı. Bunu şirketin kendisi pek leaklemez, satış değeri taşımadığı için. İlk kısaca banner leaklerini geçeyim. 5.2 Avare'nin rerun olması bekleniyor. 5.2 içerisinde Dragon Spine etkinliği bekleniyor. Bu da Albedo demek aynı zamanda. Son olarak Mondstadt uzatma haritası alacak olursa size bahsettiğim Gotik Kız karakterin de 5.5 civarı oyuna gelmesi bekleniyor. Bu leak videosunun bomba kısmına geçelim. Arkadaşlar, Capitano hakkında yaptığımız teori kısmen tuttu. Leakler tarafından onaylandı. Leaklere göre Capitano'nun ismi Perineri. Eğer ki Perineri ismi bir kadim isim değilse veya Capitano sonradan almadıysa teorimiz doğrulandı ve tuttu. Çünkü ben Capitano Perineri'nin kendisi olduğunu iddia ediyorum. Teorimin halen arkasındayım. Bu da bir leak olduğu için halen soru işareti. Gelelim diğer konulara. Columbina'yı çok merak ediyorsunuz. Buyurun size bilgiler. Columbina Snezhnaya'da bir bahçeyle ilgileniyor. Botanik ve hayvanat bahçesi gibi bir yer olduğu söyleniyor. Çok aşırı güçlü bir necromancer olması bekleniyormuş. Yani öteki dünyadan, ölülerden bir şeyler yaratabildiğini düşünebilirsiniz. İskelet diriltmek gibi vesaire. Columbina hakkında bu kadar şimdilik. Fatui'nin ikiye bölünme ihtimali var. Sarissa ve Piero'nun Gnosis ile yapmak istedikleri farklıymış ve bu Fatui'nin uzlaşmacı ve radikal kesim olarak ikiye bölünmesine sebep olacakmış. Buna ek olarak Fatui Snezhnaya'nın ve Sarissa'nın ana askerleri değiller. Snezhnaya'da yaz gün dönümü etkinliği tarzı bir etkinlik varmış. Beklentiler bu yönde. Bu seferki leakler biraz uçuk. Fatui'nin bölünmesi mantıksız değil. Zaten her zaman şu son gelen sinematiklerde vesaire ikiye bölünmüş gibi bir görsel veriliyordu. Bu da zaten leaklerle beraber bir dayanak olarak sunulmuş. Ama galiba hikaye Snezhnaya'da çok uzayacak arkadaşlar. Ben onu anladım. Onun vibe'ını verdiler bana. Yapacak bir şey yok. Fikirlerinizi yorumlara yazmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.